Merhaba arkadaşlar, bugünkü videomuzda Assisterr projesinin testnetine katılıp aynı zamanda Discord kanallarına girip O G rolünü alacağız. Özellikle Discord'dan alacağımız O G rolünün çok önemli olacağını düşünüyorum. Proje bir yapay zeka projesi ve toplam bir nokta yedi milyon dolar yatırım topladı şu ana kadar ve toplamaya devam ediyor. Testnet için size aşağıda bırakacağım linkten giriş yapacaksınız ve size bir sayfa açılacak. Önce orada Discord hesabınızı ve Twitter hesabınızı bağlamanız gerekiyor. Aynı zamanda cüzdanınızı da bağlamanız gerekiyor. Daha sonra burada bulunan görevleri yapmanız lazım. iLab Role şu S L M Store kısmından alınıyor. Burada herhangi bir A I ile etkileşime geçip mesaj yazdığınızda sanırım bu görev bitiyordu. Aynı zamanda A I Lab kısmında burada da kendinize bir profil oluşturmanız gerekiyor. Discord görevleri çok basit. Discord'larına katılıyorsunuz. İlk katıldığınızda sizde bir verify, e, kısmı olacak. O kısmı geçmeniz gerekiyor. O kısım çok basit zaten, geçersiniz. Daha sonra Twitter'dan takip etme, beğenme ve R T görevleri var. Bunları da başta bağladığınız Twitter hesabından yapabilirsiniz. En son Telegram kanallarına katılma görevi var. Bunu da yaptıktan sonra buradaki görevleri tamamlamış oluyorsunuz. Bir de on iki saatte bir buradan puan toplayabiliyorsunuz. Puanınız artabiliyor on iki saatte bir. Şimdi bu testnet adımlarıydı. Bunlar bitti. Discord'dan O G rolünü alacağız. Bunun daha önemli olduğunu düşünüyorum. Kısım için Twitter'da en az elli takipçili bir hesaba sahip olmamız gerekiyor. Önce Assisterr'ın, e, Twitter hesabını takip edeceğiz ve elli takipçiye sahip olacağız. Bunu bitirdikten sonra şu iki N F T'den birini mintlememiz lazım. Hangisini mintlediğimiz çok fark etmiyor. Hemen ikisini de nasıl mintleneceğini göstereyim. Yani birini mintleseniz yetiyor zaten. Birincisi için buradan mint'e tıklıyorsunuz. Mint for diyorsunuz, zaten çok fazla bir ücret kesmiyor. Optimism ağında Ethereum'la ödüyorsunuz fee ücretini ise. Diğer N F T'ye geçince o da aynı şekilde buradan basıyorsunuz ve mintliyorsunuz. Sanırım diğeri daha ucuzdu. Bunu mintlemeniz daha mantıklı olur. Şimdi bu adımları yaptıktan sonra bir geriye bir şey kaldı sadece. O da Discord'da beşinci seviyeye ulaşmak. Onun için de beşinci seviyeye ulaşmak için de Turkish kanalı ve General Chat diye bir kanal vardı burada. Buralarda sohbet edip seviye beş olmanız gerekiyor. Bu rank check bölümünden seviyenizi kontrol edebilirsiniz. beş seviye olduğunuzda buradaki tüm adımları tamamlamış olacaksınız. Hepsi tamamlandıktan sonra Guild Roles kısmından bu Join Assisterr'a tıklayıp rolünüzü alabilirsiniz.